Herkese merhabalar. Ben Doktor Süleyman Yeniocak, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Avrasya Hospital Zeytinburnu Hastanesi'nde görevime devam etmekteyim. Bugün sizlerle kadınlarda aslında çok sık karşılaşılabilecek olan problemlerden biriyle ilgili konuşacağız. İdrar kaçırma. Kadınlarda idrar kaçırma aslında sosyal yaşamı çok çok ciddi anlamda etkileyebilen, fakat çoğu zaman bunu kadınlarımızın normal bir durummuş gibi, yaşa bağlı normal bir durummuş gibi algılamasından dolayı da çok sık dillendirilmeyen ve çözümü var olmasına rağmen, çözüm olmasına rağmen çok fazla da çözüm peşinde koşulmayan bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Doğum yapmış olmak, gebeliğin kendisi, özellikle zor normal doğum, iri bebek doğurmuş olmak, kilolu olmak, sigara içiyor olmak, daha önceden rahim ameliyatı geçirmiş olmak ve bazı genetik faktörler idrar kaçırma ile ilgili şikayetlere sebep olabiliyor hastalarımızda. Özellikle 30'lu yaşlardan sonra sadece ileri yaş hastalığı değil, genç yaşlarda da idrar kaçırma karşılaşabildiğimiz bu durum. 30'lu 40'lı yaşlardan sonra her 3-4 kadının birinde idrar kaçırma olduğunu biliyoruz. Biz özellikle iki tip idrar kaçırma ile ilgili bilgi vermeye çalışacağız bugün size. Özellikle öksürmekle, gülmekle, hapşırmakla idrar kaçırma, stres inkontinans dediğimiz ve ayrıca aşırı aktif mesane olarak da adlandırılan idrara ani sıkışma hissi ve bu ani sıkışma hissiyle birlikte idrarını yetiştirememe şeklinde olan idrar kaçırma tiplerimizden bahsedeceğiz. İlki stres inkontinans dediğimiz öksürmekle, gülmekle idrar kaçırma nasıl tedavi ediliyor? Özellikle bu grup idrar kaçırmada cerrahi tedavi ön planda yer alıyor. Alttan yapılan askı ameliyatlarıyla TOT, TVT gibi kısa sürede sonuçlanan ve çok yüksek, çok yüksek oranda başarı elde ettiğimiz alttan, karından herhangi bir kesi olmadan yapılan idrar kaçırma ameliyatlarıyla hastalarımızda çok yüksek oranda başarı elde edebiliyoruz. Öbür tip, yani ani sıkışma, yetiştirememe şeklinde olan idrar kaçırmada ise özellikle öncelikle ilaç tedavisi denenmesinde fayda oluyor. Hastalarımızın önemli bir kısmı ilaç tedavisinden önemli oranda fayda görüyor. Varsa eğer daha farklı risk faktörleri, şeker hastalığı gibi, obezite gibi risk faktörleri varsa bunların da tedavisi yapıldıktan sonra idrar kaçırmada belirgin azalma görebiliyoruz hastalarımızda. Bazı hastalarımızda da iki tipinde beraber olduğu, yani hem öksürmekle, gülmekle idrar kaçırma hem de yetiştirmeme şeklinde idrar kaçırma olduğu bir tablo izleyebiliyoruz. Her iki tip idrar kaçırmaya sahip olan hastalarımızda da hastada yapılacak olan muayeneler ve bazı testlere göre cerrahi tedavi mi yoksa önce bir iki ay ilaç tedavisi sonrasında mı cerrahi tedavi yapılması gerekiyor şeklinde bir seçenekler karşımıza çıkabiliyor. Hastanın muayenesi idrar kaçırma tipine göre hastaya özel en uygun tedavi belirlenerek mix tip, yani her iki tipi de barındıran idrar kaçırma şikayeti olan hastalarımıza da yüksek oranda Bu şikayetlerinden hastalarımızı kurtarmış oluyoruz. Özetle benim söyleyeceğim, idrar kaçırmayı olağan bir durummuş gibi algılamaması hastalarımızın. İdrar kaçırma gerçekten bir kadının hayatını ciddi anlamda sosyal olarak etkileyen bir durum. Ve dediğim gibi başarı oranları çok yüksek. Hem ilaç tedavisinin hem cerrahi tedavilerinin hangi tip idrar kaçırma olduğuna bakılarak uygun tedavi belirlenebiliyor ve çok yüksek oranda idrar kaçırmanın önüne geçebiliyoruz. Hastalarımız bunu utanıp sıkılarak bazen bize söylerler. Hiç öyle bir utanıp sıkılmaya gerek yok. Sosyal aktivitelerden geri kalıyor hastalarımız. Gerçi şu an pandemi dönemindeyiz. Zaten pek sosyal hayatımız yok şu an için. Ama çoğu zaman hastalarımızdan duyduğumuz herhangi bir toplantıya katılma, herhangi bir etkinliğe katılma, bu bir nikah olabilir, bu bir arkadaş toplantısı olabilir, bu bir komşu ziyareti olabilir. Bunlardan bile mahrum kalabiliyor bazı hastalarımız idrar kaçırma şikayetinden dolayı. Bütün gün petle, çocuk beziyle gezmek zorunda kalan hastalarımız olabiliyor. Bu kadar çok sıkıntı yaratan bir durum varken ortada ve bunun da çözümü varken çözüm için ilgili branş uzmanlarına başvurmasında faydası var diye düşünüyorum hastalarımızın. Bu konuda biz de hem cerrahi olarak hem ilaç tedavisi olarak bütün seçenekleri hastamıza sunuyoruz ve yıllardır bu tarz operasyonları başarıyla yapıyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.